Selam arkadaşlar, Part iki ile karşınızdayız. Oğlum yanlış yaptık ya.
Ne?
Oğlum zıplayamıyoruz. <laughs> Yeri kır sadece. Son anda.
Selam arkadaşlar, part iki. Son anda müşleye diyoruz. Bende de blok var ya.
<laughs> Ha bunun altı boş kaldı. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Yanlışlıkla koydum.
Al onu. Benimki reklamda.
Benim baltam yok. Hmm. Bütün eşyalarımı kasaya boşaltıyor. Köpek bulursan söyle. Ben şununla şunları alıyorum. Şunların ikisini. Sen de evi büyüt.
Ya. O zaman sen de ağaç kır.
İskelet. Kanka ben sen çıkmıyor.
Oğlum git ağaç kır.
Kanka canıma bak.
Benim canım sen çok fazla.
Yemek ver bana, gideyim.
Ölelim bak burada.
Tamam.
Zaten evde doğuyoruz. Yatağı kırma. Dur. Her şeyini boşalt.
Aha.
Boşalt.
Miço kanka.
Ha.
Ben bu, bununla seni öldüreceğim.
Neyle? Sopayla mı? Ben de senin lan sopayla.
Ama kanka gel savaş yapalım ondan önce. Canımızı bırak, gel savaş yapalım. Seninki daha ya bırak.
Gel lan dışarı.
Kapanmadı.
Olsun.
Gel.
<laughs> İki yerde de şey var.
Heh. Aa, ama hile var, canım var.
<laughs> Gel lan buraya.
Ama kanka bir dakika.
Senin zırhın var.
Ama he lan benim şeyim var ama ya. Kanka. Yani ben çıktım oyundan, sana anlamadım.
Bu ne? Yatak yarım kaldı.
Sana Allah görmedim, benim oyundan attı beni.
Tamam da yatak yarım kaldı.
<laughs> Yani yatakta sen yatarsın, ben düz yatakta. Değil mi?
Ya yürü.
Oo, kızdırma beni. Part ikide görüşürüz.
Doğru.
Ama Fatih sen de ikideyiz zaten.
Ana.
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 Arkadaşlar yüz artı yüz kaç eder bilin. beş yüz. Doğru ama Miraç ne diyorsun? Sence doğru mu yanlış mı? Miraç'ın dediği.
Tabii ki de yanlış ki.
Ya mısın?
Bir milyon, bir milyon, bir milyon.
Çok bir milyon T L kazandım.
Yemin et.
Yemin etmem.
Yemin et. Yemin et.
Yemin etmem çünkü ben yemin etmem.
Yemin et de tamam seni.
Ama etti, etti.
Allah inandığına yemin et.
Allah Kur'an çarpsın ki yemin ederim ki Allah Kur'an çarptığında yemin ediyorum ki yemin ederim ki.
Bak yemin ettim.
Ama sen bana bir tane yemin ettirdin. Ben seksen sekiz tane yemin.
Tamam yemin etmem dedin.
Ama seksen
Sen bana bir tane yemin et dedim falan demedin.
seksen sekizli yemin ettim ben.
Sus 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 sus.
Sus sus sen sus sen. Sen sus ben seksen sekizli.
Arkadaşlar Toygar bebek gerisi yalan.
Ya arkadaşlar Miraç bebek diyenler yoruma Miraç yazsın, ben diyenler Toygar yaz.
Bu arada arkadaşlar Toygar gerçek benden bayağı bir küçük.
Ya
Yani o, o kadar da abartılı değil de.
bir yıl bir yıl. Bir. Ne? Kaç?
Bir yıl bile olmadı da iki olmadı. Ben şaka yap.
Eee
Evet beş yıl.
yok seksen sekiz yıl. Sen,
Hanzo. <laughs>
sen kaç yaşındasın? sekiz, iki yaşında mıyım? Yok.
Ben elli yaşındayım.
Ben beş yaşında mıyım?
Evet ben kırk beş yaş büyüğüm. Sen dokuz yaşındasın da.
Evet yapmam lazım. Doğum günü Nisan ayı.
Beni öldür.
Sevine ne? Sevine sevine.
Dur.
Git sopadan. Dur buraya koyayım sopa. Sopalar yapıyor.
Sen kılıç aldın. Oğlum niye kılıcımı aldın?
Ama bu benim kılıcım.
Benim.
Kanka ne zamandan beri şey? Ne zamandan beri şey?
Dünden beri. Bu oyunda en sevmediğim bir şey var. Bil bakalım.
Ne?
Oyunda sevmediğim şey. Oyunda sevmediğim şeyi yorumlara yazın.
Reklam.
Hayır.
Reklam girmiş.
Hayır hayır.
En önemli yerde. Tamam.
Sus lan. Cevabı söyleyeyim yazın bana. Yok yok yok. Basıldık. Bir yatak daha yapalım mı? Üç günümüz olduğu için. He?
Ne diyorsun?
Bir yatak daha yapalım mı?
Niye?
Öyle. Yapabiliyoruz mu?
Senin kaç canın var?
Üç.
Tamam.
Oğlum bunu tekte yere yatırdım. Video izleyenler görsün abisi.
Anam. Elmas var sanki orada. <laughs>
Kanka benim kılıcıma bak bitiyor. He Miraç oraya ben gittim oralar gittim.
Biliyorum.
Boğuluyorum bile.
Şey lazım bize ya. Yani koyunları kesmek için.
Ama niye kıyamam? Ben şimdi reklam giyse var ben öldüm.
Niye?
Bak çok güzel. Hayır sonda.
Ne oldu?
Sonda oyun. Evet.
Allah.
El Fatiha. Arkadaşlar benim El Fatiha'mı okur musunuz?
Okuyamazlar.
Öyle olsun. Abla bana bir pardon benim ablam yoktu ki. Kardeş. Kardeşim ne yapsın? An annem de işte. Güzel teyze. Teyzem de yok. Ha teyze var doğru. Yok teyze bitti. Anne anne. Anne ne yap? Ee. Ay senin de bana bir yaş vurdu.
Aa! Aa!
Yalan atma lan kendine uyan.
Bana vurdular.
Yarım kafa.
Sensin o.
Sen. Miço nasıl giydin? Afo be. Miço içimde ne yaparsın? Ölmüş.
Ne yapacağım?
Niye şöyle olsun? Ben de senin söyleyin işte bak. Reklam Miraç görüyorsun değil mi nasıl giyiyor? Bak seninki gibi benimki gibi sana giyiyor mu?
Girmiyor. Çok az giriyor.
Ay Evet. Sen de geliyor.
Öldüm kanka.
Ne?
Sen.
Vurayım mı sana lan?
Bak.
Sen kimsin lan benimle lanlı manlı konuşuyorsun?
Ha? Bak abi benimkiler geliyor.
Bin dolar, bin dolar, bin dolar, bin dolar.
Bir dolar. üç bin T L'miz oldu.
yirmi beş bin altı yüz doksan dokuz T L. Kime gidiyor acaba? Tabii ki de bir gece gitmiyor, bana geliyor.
Tabii gelebilirse yolda kaldı.
Ama seninkiler.
Yok lan seninkiler yola bile çıkmaya korktular.
Kanka benimkiler şimdi bende. Sıkıldım artık sevmekten.
Neredesin lan? Bir tane daha yatak yaptım.
Kanka benim eşyalarım hep suda kaldı.
Alıyorum ben.
Ama ben...
Eşyalarını.
Kanka ben sadece ayakkabılarımı ver. Dünya sen, seni kurtarmam için buraya yolladılar beni.
<laughs> Ama ben kurtulamıyorum abi.
Abi bak şimdi izle bak. Şimdi ölme taktiği.
Ama abi ben ölmek istemiyorum.
Ama öleceksin öyle şeyler yok. <laughs>
Oğlum ne yaptın?
Ben de ben de öldüm. Ben de öldüm.
Bunu sevmiyorum.
İşte bakın arkadaşlar hiç sevmediysen.
Ama en sevmediğim değil bu.
Sen sen buldum.
Ne?
Sana sümüklü böcek demek.
İyi.
Sümüklü böcek.
Kanka bence videoyu bitirelim.
Sümüklü. Ne, kaç dakika seninki?
on bir.
Benim on. Bana benimki de on bir oluyor. Umurumda olmaz on bir.
Benimki on iki. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şarjım dokuz. on çekici var ya size. Öpeceğim abisi. Hem de dokuz tane.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.
Bu videodan